Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bilmiş olduğunuz gibi e, Brawl Pass almıştım ve Samurai Ruff, Darryl'ın kostümü ve Albay Ruff'ı almıştım. Şimdi e, Darryl'ın kostümünü ilk başta bir deneyelim. İlk önce tek hesaplaşmada deneyeceğim. Dur, yanlış kostümü seçtim arkadaşlar. Bu yeni kostümü seçtim. İlk önce tek hesaplaşmada deneyeceğim. Sonra çift hesaplaşmada deneyeceğim. Evet, bakalım kostüm nasılmış. Kostüm güzel miymiş? Bir deneyelim. Evet. İlk önce şuradaki yükümüzü alalım. Ateş efektleri çok güzel. Ne fırlattığı belli değil ama çok güzel kostüm. Kostüm güzel yani. Burada Bibi var bir tane. Evet. Ben şu yükü alayım. Evet, Bibi illa vuracak yani. Yani şimdi ne oldu? Vurdun ne oldu? Bak vuruyor, bak bak. Bak hala vuruyor. Ben böyle buna vurdum. Evet, can bastı ve evet arkadaşlar, elli sekiz canım kaldı ve öldürdüm. Kostüm çok güzel cidden. Cidden ben beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Evet, burada Edgar var bir tane. Edgar evet öldürecek. Şöyle kaçalım. Ve Bull geldi. Alttan Crow çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar evet öldüm. Kostüm güzeldi. Şimdi bir de çift hesaplaşmada deneyelim. Evet, şimdi çift hesaplaşmayı seçiyorum. Ve deneyeceğim şimdi çift hesaplaşmada. Evet, ben kostümü beğendim. Çok güzel. Yani Brawl Pass'ten aldığım en güzel kostüm şu ana kadar. Ön, e, Poco Star'ı da almıştım ama Poco Star fazla da güzel değil. Poco Star'ı fazla da beğenmedim. Yürüyüşü bile çok güzel. Arkadaşlar. Evet, arkadaş olmak istiyor. Ama ben olmayacağım. Bak bu. Evet, üç takım kaldı. Kazanabilecek miyiz acaba? Evet arkadaşlar, ben öldüm. Evet arkadaşım bakalım eli taşıyabilecek mi? Evet. Şimdi ben geldim. Ve alttan Bo illa bize dalacak yani. Şu kutuyu açalım.
Ama ben kostümü cidden çok beğendim. Atış animasyonu falan çok güzel. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Evet, ben öldüm. on üç yüklüler adamlar zaten. Yenmemiz zor. Hatta yenemeyiz bile. Sandy beş yüklü ama Rico on üç yüklü yani. Evet. Şu Rico'yu arkadaşım öldü. Evet arkadaşlar, ben de öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi Albay Ruff'ı deneyeceğiz. Evet. Şimdi Albay Ruff'ı deneyeceğiz. Albay Ruff nerede? Albay Ruff burada. Sonra da Samuray Ruff'ı deneyeceğiz. Evet, ilk önce Albay Ruff'ı da yine tek hesaplaşma ve çift hesaplaşma. Sonra da Samuray Ruff'ı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, Albay Ruff'la girdik. Evet, kutulara yükleri alalım böyle bu şekilde ve mermileri sekiyor Albay Ruff'ın. Albay Ruff da çok güçlü. Evet, burada bir tane Max var. Evet, vurma bir dur bir ya, sakin ol sakin ol. Evet arkadaşlar, Max'i aldık. Çok güzel. Albay Ruff da çok güzel, güzel, güçlü. Evet. Şöyle şu çalda birisi var mı? Yok herhalde. Evet, yok. Şu yükü de aç alalım. Evet, burada iki tane yük var. Evet arkadaşlar, yükler çok önemli. Eğer yükleri alırsanız kazanma ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Bak, burada da bir tane Albay Ruff var. Evet, benim yüküm beş. Onun yükü yok herhalde. dört yükü varmış onun da. Evet arkadaşlar, Albay Ruff güçlü, bayağı güçlü yani. Şunun üstüne attım ultiyi. Ama yemedi ultiyi. Evet, burada Sandy. Evet, vurdum. Bu Albay Ruff illa vuracak yani. Bir de ismi Pikachu. E, bu Albay Ruff şimdi bize dalıyor yani. Ne amacı var şimdi? Şimdi sen bize dalıyorsun, ne olacak? Ha, öldü. Sen de öldürdü onu. Bak, ben de öleceğim herhalde. altmış dört canım kaldı. Evet arkadaşlar. Son anda kurtuldum ve Albay Ruff da bayağı güçlü yani. Evet. Öldü o da. Burada bir tane Sandy kaldı. Evet arkadaşlar, onu da aldık. Albay Ruff çok güzel bir karakter. Şimdi Albay Ruff'ı bir de çift hesaplaşmada deneyelim. Bir de çift hesaplaşmada deneyelim.
Evet arkadaşlar. Samuray Ruff'ın nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Arkadaşım da bu arada Stu. Evet. Albay Ruff çok güçlü. Bayağı güçlü yani, hele son seviyedeki yıldız gücü arkadaşının canını arttırması çok güzel. Evet, arkadaşım öldü. Bunlar da bana dalıyor. Stu Colette'i öldürdü, evet. Evet, ben de öleceğim ya. Canım az kaldı. Arkadaşım gelsin, şu Surge'ü alalım bir. Ama otomatik bastım. Vuramadım. Şöyle vur Stu. Bin kaldı canı. Adamsın. on yüklüler adamlar. Arkadaşlar on yüklüler. Evet, nasıl alacağız bunları acaba? on yüklülerdi. Evet arkadaşlar. Albay Ruff da böyleydi. Şimdi Samuray Ruff'a geçelim. Evet, şimdi Samuray Ruff kostümünü deneyeceğiz. İlk önce yine tek hesaplaşmada tabi. Ve arkadaşlar Samuray Ruff'la maça girdik. Atışları aynı. Albay Ruff'la aynı. Albay Ruff'la aynı atışları. Burada bir tane Lou var. Evet arkadaşlar. Buradaki Stu yanına yaklaşmamıza izin vermiyor. Evet, ilk önce yine yük toplayalım. Burada da Stu var. Ultimi doldurayım da ultisine bakalım. Evet, ultisi dolmadı hala. Çok az kaldı ultiyi doldurmamıza. Evet arkadaşlar, ultisi doldu. Şimdi atıyorum şöyle. Kılıç bir şekilde iniyor. Evet, Lou bizi kaydırıyor. Evet, ölmemeliyiz. Evet arkadaşlar, ölmedik. üç yüz altmış altı dondurdu. Evet arkadaşlar, öldük. Samuray Ruff da güzel bir kostüm. Atışları normal. Şimdi bunu bir de çift hesaplaşmada deneyelim yine. Evet, oyuncuları hala bulmadı. Şimdi buldu oyuncuyu. Evet. Yine yükler var burada. Evet, yükleri alalım.
Evet, çalıları kontrol etmeyi unutmamız lazım. Yoksa çalıdan birisi çıkar, sizi öldürebilir. Evet, Colette'i aldık. Burada Edgar var. Edgar üstümüze atlarsa hiç iyi şeyler olmaz. Evet, öldürdü. Edgar çok güçlü yani Edgar'ın ultisinin atlaması. Edgar zaten kendisi yakın savaşçıda çok güçlü. Bir de üstüne atlayınca arkadaşım burada çok mantıklı bir şey yaptı yani. Evet, şu Edgar'ı alalım artık. Edgar çok güçlü ama arkadaşlar. Arkadaşım da sinirlendi. Evet. Evet, ultisini boş yere kullandı. Evet, buradaki Edgar'ın on iki yüklü Edgar. Evet, üstüne attım ultiyi ama ölmedi. beş yüz elli beş canı öldürdü arkadaşım onu. Çok güzel. Şu anda dört takım var. Arkadaşı burada. Onu da öldürsek üç takım kalıyor. Bak, arkadaşını bekliyor. Ben de şuradan geleceğim. Arkadaşı geldi bu sefer de. Ölmedi. Ölmedi. Şunu bir öldürsek. Evet arkadaşlar, öldük. Öldük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.